Yusuf Demir'e Fatih Terim engeli. Galatasaray'ın Rapid Wien'den transfer ettiği Yusuf Demir'in Türk milli takımında oynama ve yerli statüsünde olma şansı son günlerde tartışma konusu olurken Fatih Terim detayı ise dikkatlerden kaçmadı. Galatasaray'ın Rapid Wien'den 6 milyon euro bonservis bedeliyle transfer ettiği Yusuf, Süper Lig'deki ilk maçına Kasımpaşa karşısında çıktı. Genç oyuncu uzatmalarla birlikte yaklaşık 18 dakikada iyi kumaşını hemen belli etti ve sosyal medyanın da en çok konuşulan isimlerinden oldu. Yusuf klas pasları ve adam eksiltme becerisiyle izleyenlerin beğenisini kazandı. Yıldız oyuncu kiralık oynadığı Barcelona tarafından satın alma opsiyonu kullanılmayınca yolu Türkiye'ye düştü. Avusturya'nın başkenti Viyana'da dünyaya gelen 19 yaşındaki gurbetçi futbolcu Yusuf Demir, Kasımpaşa maçında gösterdiği performansla beğeni kazandı. Genç isim altyapılar dahil olmak üzere A takımda da milli takım tercihini Avusturya'dan yana kullanmıştı. Türk oyuncu toplam 4 kez Avusturya milli takım formasıyla sahaya çıktı. FIFA'nın talimatlarına göre genç bir oyuncu 3 kezden fazla bir milli takımın formasını giyerse bir başka milli takımı seçemiyor. Avusturya ile 4 maça çıkan Yusuf Demir bu nedenle Türk milli takımında oynama şansını kaybetti. Yıldız oyuncu 15-16 sezonundan sonra milli takım tercihini Avusturya'dan yana kullandığı için yerli statüsünde oynayamıyor. Türkiye Futbol Federasyonu 7 yıl önce çıkardığı talimatta gurbetçi futbolcuların milli takım tercihinde 15-16 sezonunu sınır olarak koymuştu. Dolayısıyla Yusuf Galatasaray'da yabancı futbolcu statüsünde oynuyor. Ajans Spor'un haberine göre Galatasaray'ın yeni transferi ve onun gibi 15-16 sezonundan sonra başka milli takımları tercih eden gurbetçilerin Türkiye'de yerli statüsünde oynamasının yolunu Fatih Terim kapattı. Terim, Türkiye Futbol Direktörü olduğu dönemde 14 yerli ve 14 yabancı kuralını getirmiş ve bunu TFF'ye onaylatmıştı. Rıdvan Dilmen'den Kasımpaşa Galatasaray maçı ile ilgili flash sözler. Spor Toto Süper Lig'de hız kesmeyen Galatasaray sezonun 6. haftasında Kasımpaşa'ya konuk oldu. Aslanlar zorlu maçta Kasımpaşa'ya karşı 1-0 geriye düşmesine rağmen Kasımpaşa'ya kök söktürdü. Cimbom gelecek Süper Lig maçında 16 Eylül Cuma günü saat 20'de Konyaspor'u konuk edecek. Galatasaray bu maçı da kazanarak galibiyet serisini sürdürmek istiyor. Ünlü yorumcu Rıdvan Dilmen Galatasaray'ın aldığı galibiyetle ilgili: Galatasaray bugün iyi oynayarak kazandı. Özellikle Torreira canavar gibiydi. Sergio Oliveira'yı da çok beğendim. Özellikle Kerem'e attırdığı gol mükemmeldi. Galatasaray şampiyonluk yarışından düşmeyeceğini gösterdi. Bu sezon Kerem Aktürkoğlu golleriyle, Yunus Akgün de asistleriyle çok konuşulacak ifadelerini kullandı. Galatasaray şimdiden Konyaspor maçına odaklandı ve bu maçtan da gollü bir 3 puan istiyor. Peki sizce Galatasaray Konyaspor'u da yenip üst üste 3. galibiyetini alabilecek mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir.
Galatasaray kasada da kazandı. Cimbom geçen sezonu 13. bitiren ve maaş bütçesi 30.8 milyon euro olan takımı dağıttı. Yerine çok sayıda dünya yıldızını kadroya kattı. Üstelik yıldızlarla dolu yeni takımın maaş yükü sadece 100 bin euro artıp 30.9 milyon euroya çıktı. Galatasaray tarihi bir transfer dönemi yaşadı. 13 yeni transfere imza atan Sarı Kırmızılar hem takımı baştan aşağıya değiştirdi hem de çok önemli yıldızlarla takviye etti. Mauro Icardi, Dries Mertens, Juan Mata ve Lucas Torreira gibi dünya yıldızlarını bitiren yönetim masadaki başarısını kasaya da taşımayı başardı. Galatasaray'da geçtiğimiz sezon çok büyük bir hayal kırıklığı yaratan ve ligi 13. sırada bitiren takımın maaş maliyeti 30.8 milyon euroydu. Bu sezon kurulan ve futbol otoriteleri tarafından Los Galacticos olarak tanımlanan kadronun maliyeti ise geçen sezondan sadece 100 bin euro farklı. Bunun birinci nedeni yönetimin tam 23 isimle yollarını ayırmış olması. Bu isimler arasında Feghouli, Babel, Diagne gibi yüksek maaşlı yıldızlar da yer alıyordu. Hatta Falcao'nun maaşının yarısı bile ödeniyordu. Ayrıca Sarı Kırmızılar aldığı dünya yıldızlarına futbol piyasası için makul sayılabilecek maaşlar ödedi. Mauro Icardi'nin 750 bin euroluk maaşı da bunun en önemli göstergesi oldu. Üstelik Galatasaray'ın 1 Temmuz'da 110 milyon euro olan kadro değeri bugün itibariyle 158.7 milyon euroya ulaştı. Şimdi herkes, herkesi heyecanlandıran kadronun sahada neler yapabileceğini görmek istiyor. Galatasaray Mauro Icardi paylaşımını sildi. Transferin son gününde 5 yıldız futbolcuyu açıklayarak adeta şov yapan Galatasaray, Mauro Icardi için Paris Saint-Germain'le yapılan anlaşmanın detaylarının yer aldığı paylaşımını Twitter'dan sildi. Kadrosuna birçok dünya yıldızını katan Galatasaray, Paris Saint-Germain'den Mauro Icardi'nin transferini resmen duyurmuştu. Ancak Sarı Kırmızılar Arjantinli oyuncunun transferine ilişkin detayların yer aldığı tweet'i sonradan sildi. 29 yaşındaki futbolcuyu bir yıllığına kiralayan Galatasaray, Yıldız Forvet'in yıllık maaşının sadece %10'unu karşılayacak. Paris Saint-Germain ise kadroda düşünmediği Icardi'nin maaşının %90'lık bölümünü ödemeyi kabul etti. Galatasaray'dan yapılan açıklamaya göre yıllık 6 milyon 750 bin euro alan Icardi'nin 750 bin eurosu Sarı Kırmızılı kulüp tarafından, 6 milyon eurosu ise Paris Saint-Germain tarafından ödenecek. Ancak bir süre sonra Twitter'dan yapılan bu paylaşımın silinmesi dikkatlerden kaçmadı. Galatasaray'ın KAP'a yaptığı açıklama dururken Twitter'daki duyuru kaldırıldı. İddialara göre Paris Saint-Germain yönetimi Icardi'nin kiralık gitmesine rağmen maaşının 6 milyon eurosunu ödemeyi kabul ettiği için taraftarlardan gelebilecek tepkilerden çekindi ve Galatasaray'dan bu paylaşımı silmesini istedi. 2020 yılında Inter'den 50 milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilen Arjantinli golcü Paris Saint-Germain formasıyla çıktığı 92 maçta 38 gol attı. En golcü dönemini Inter'de yaşayan Icardi, İtalyan deviyle oynadığı 219 maçta 124 gollük performans sergiledi ve Serie A'da son 10 yılın en golcü oyuncuları arasında yer aldı.
Galatasaray'dan 3 milyarlık operasyon. Selam dostlar, ne haber? Galatasaray'ımız öyle bir transfer sezonunu geride bıraktı ki kurulan kadroyu beğenmemek elde değil. Nicelik olarak kadrosuna tam 13 futbolcu katan Sarı Kırmızılılar, nitelik olarak da kadro kalitesini uzaya çıkardı. Cimbom'da Mauro Icardi 22 milyon euroluk piyasa değeriyle Süper Lig'in en değerli oyuncusu oldu. Onu takip eden isim de bizden biri, Lucas Torreira. Yapılan takviyelerle kadrosuna tam 103,5 milyon euro değer katan Aslan'ın halihazırdaki toplam takım değeri ise 160 milyon euro. Yani yaklaşık 3 milyar lira. Bu sezon ilk 11'ine 7 yeni isim yazan Galatasaray'da uyum sorunları ligin 10. haftasına kadar devam edecektir. Ancak Galatasaray oyuncular birbirine alışana kadar puan kayıplarını minimum seviyede tutmayı başarabilirse rakiplerin vay haline. Peki siz bu transfer dönemi hakkında neler düşünüyorsunuz? Galatasaray uçak gibi kadro kurdu diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan kap açıklaması. Transfer sürecinde yıldız futbolcuları kadrosuna katan Galatasaray bir anda tüm dünyanın dikkatini üzerine çekmeyi başardı.